Selamünaleyküm arkadaşlar. Alfa Modern Metin Okumaları kitabının ellinci sayfasından devam ediyoruz. Bitkiler alemi parçalarından ethum, sarımsak parçasını okuyacağız. Ethumu, sarımsak, ilacun li kulli emrad, bütün hastalıkların tedavisi, ilacı. Buradaki ilaç kelimesi bizim kullandığımız ilaç anlamında değil, merhemi yani e, onu iyileştiren şey, tedavisi demek. Kad la yetemetta'u matbahuki seyyideti, efendim diyor hanımefendi, senin matbağın, e, mutfağın sahip olmayabilir. Neye? Bil enakati şıklık vel edviyeti leti tahza biha saydaliyetul hay. Yani mahallenin e, eczanesinin sahip olduğu, elde ettiği ilaçlara ve şıklığa sahip olmayabilir diyor. Velakinehu fakat o, yani senin mutfağın bidûni şek şüphesiz yahvi içeriyor adeden minel ekseril akakiri faale faaliyeten ve te'thiren. İkisi de etken demek, etkili, etken, tesirli ilaçların çoğusundan yani çok sayıda içerir. Feala meda senevat, yıllar boyunca, vel kurun, yüzyıllar boyunca arafel hukemâ'u el fevaid tıbbiye el mudhişe, yani dehşete düşüren tıbbi faydalarını hekimler bildiler. Elleti tetemetta'u biha kethiru minen nebatat, birçok bitkinin sahip olduğu, vel a'şab ve otların, elleti testahdimuha fittahi, yani yemek pişirirken kullandığın. Ve ala rasi hadihin nebatat, bu bitkilerin başında gelir, yeti gelir, es-thumu sarımsak ve baki efradi ailetil basaliye ve soğangiller ailesi fertlerinin diğerleri, kalanları, yani diğer soğangil bitkileri. Fetarihu istihdami thum, sarımsak kullanım tarihi fil ilaç, tedavideki kullanım tarihi yaudu ila eyyamil mısriyyinel kudame, eski Mısır günlerine, tarihine döner. Ve fi ahadi el kutubil kadime, eski kitaplardan birinde elleti yaudu tarihu te'lifiha, onun yazım tarihi gidiyor ila el karni sadisi aşara kablel milat, miladi, milattan önce pardon, on altıncı yüzyıla gidiyor yazım tarihi. Ee, başta nasıl başladık? Fi diye başladık. Onun içinde ne vardır? İthne ve işrine vasfatun tıbbiyetun. Tıbbi reçete içeriyor yirmi iki tane. Bunlar da tahtevi kulla, her biri içeriyor ala thum, sarımsak içeriyor. Bunların her biri içeriyormuş. Ve tusta'melu fi ilaci taifetin vasiatin, geniş bir grubun tedavisinde kullanılıyorlar. Min emradil kalp, kalp hastalıklarından ve suda, baş ağrısı ve ledgil akarib ve akrep sokmaları gibi birçok hastalıkta kullanıyorlar. Ve bil fiil, gerçekten de caeti dirasatul ahire, son araştırmalar Geldi. Lituekkide, vurgulamak için geldi. Yani onlar da vurguladı. Ma kânet tekulu söylediğini, ceddeti ve ceddetuki, benim nenemin ve senin nenenin söylediğini e, vurguladı. Ani thumi ve fevaidihi, sarımsak hakkında ve onun faydaları hakkında. Fakat ittadahat, ortaya çıktı, vazıh oldu, izah edildi yani. Enne lehu fevaid kethire, çokça faydası var. Fehuve yetehakkemu fi mustava duhun fi'd-dem. Kandaki yağ oranına, seviyesine, seviyesini kontrol altına alıyor, ona hükmediyor. Kolesterol. Ve yukavimu el cerathim, yine mikroplara karşı e, dayanıklı. Ve yaki el cisme, vücudu koruyor min emradil ev'iyeti demeviye, kan damarları hastalıkları, kan e, yani damar hastalıklarına karşı vücudu koruyor. Ve yahuddu min intişaril evram sarataniye, ve kanser tümörlerinin yayılmasını da yine sınırlıyor, engelliyor. Ve min eşher şahsiyatilleti, en meşhur şahsiyetlerdendir. Abarat hattal fasile beynel hayati vel mevt. Hayat ve ölüm arasındaki çizgiyi geçen e, nadir meşhur şahslardandır. Bi fadlil hufneti minel fusus. Yani bir tutam bir avuç e, şey sayesinde. E, fusus thum. Sarımsak dişleri, sarımsağın taneleri. Bir tutam sarsam, sarımsak tanesi sayesinde. Kimmiş o? Fennanetul Baliyetur Rusiye. Rus bale e, sanatçısı. Eşşehire meşhur. Fitşifsiya. Bu da onun adı ya da soyadı. Meşhur bu kadın bu sarımsak sayesinde bu ölümle hayat arasındaki çizgiyi geçebilmiş. Fefi hamsiniyat, ellilerde, ellili yıllarda, bin dokuz yüz ellileri kastediyor. Kâdet teskutu, neredeyse düşüyordu. Dahiyeten li maradı sül. Neredeyse verem hastalığına kurban düşüyordu, kurban gidiyordu. Sül, tüberküloz, verem demek. Ellezî, o e, verem ki evşeke en takdiye ala hayatiha. Kada ala, mal olmak, işte öldürmek demek. Neredeyse e, yani mal oluyordu, işte öldürüyordu hayataha, yani hayatını bitiriyordu. Ve müstakbeliha el fenni fi anin vahid. Tek bir anda sanat geleceğini ve hayatını neredeyse bitiriyordu. Ve rağme enel etibba havelu inqazaha, doktorlar onu doktorların onu kurtarmasına rağmen bi istimal curuatin kebire, büyük dozlarda kullanarak min mudadil hayaviyye, yani e, antibiyotiklerden büyük dozlar kullanarak fe inneha diyor ki buna rağmen inneha diyor ki tuekkidu, vurguluyor enneha lem teş'ur bi tahassun hakiki, gerçek bir iyileşme hissetmediğini söylüyor, vurguluyor. Kable en tetaata, almadan önce vasfeten şa'biyeten, bir halk reçetesi arafetha el hadaratul kadimetu, eski medeniyetlerin bildiği, mundu alafi sinin, binlerce yıldır bildiği ve hiye ki o nedir? Nisfu ritlin minethum yevmiyen, günlük olarak Yarım ritil e, sarımsak. Ritil bir e, ölçü birimi. Yani kilodan biraz daha fazla diyebiliyorum. Yani yarım kilodan bahsediyor. Ve ba'de mudiyyi sittete eşhurin, altı ay geçtikten sonra şufiyet, şifa buldu tamamen, tam olarak min maradı sul, verem hastalığından tamamen şifa buldu. Mukavimun li şeyhuhe, yaşlılığa karşı dirençlidir. Es-sumu, sarımsak mukavimun li şeyhuhe, yaşlılığa dirençlidir. Fakat ekedet dirasatul ilmiyetu, bilimsel araştırmalar vurguladı, kesinleştirdi ya da ene tecribete Necelina, bu aynı kadından bahsediyor. Necelina'nın deneyimi leyset ferideten min nev'iha, türünün tek örneği değildir. Ve yuekkidu Doktor Harbert, Doktor Harbert da e, vurguluyor. Kimmiş bu? Alimus sumum. Zehir bilimci, yani zehir alimi diyelim. Yani tıptaki adı nedir bilmiyorum. Amerika zehir uzmanı. Ene thum, sarımsak dusturun lil edviyeti fi haddin zatihi. Haddi zatında, kendi sınırları içerisinde bizzat kendisi ilaçların e, kaynağıdır. Ve yuekkidu, yine vurguluyor, ene vücudehu, onun varlığı fi kâffeti kutubil edviyetil kadime, eski ilaç kitaplarının tamamında bulunması ve fi kâffetil hadarati, takriben yaklaşık olarak bütün medeniyetlerde bulunması lem ye'ti irticalen, böyle rastgele gelmemiştir. Ve idafeten ila ma na'rifuhu an devrihi, yani e, fi mukavemetil emradil musta'siye, bu zor geçen, e, bunlar ne diyeceğimi tam bilmiyorum, zor geçen demek bu. Zor geçen hastalıklara karşı, yani onlara dirençteki e, rolün, rolünü bilmemize ek olarak feinnehu, o yine o yubti'u min te'thiri avamil şeyhuha, yaşlılığın etkenlerinin etkisini yavaşlatıyor. İdafeten ila devrihi, şu rolüne ek olarak fi ameli kemmudat hayavi ve kimyavi. Yani antibiyotik ve antikimyasal diyelim, antikimyasal e, işine ek olarak bunu biliyoruz diyor. Li intişaril evramil habise, kötü tümörlerin yayılmasında antikimyasal ve antibiyotik olarak kullanılıyormuş. Ve hatta şu ana kadar necahat tecaribul ilmiye, bilimsel deneyler başarılı oldu. Elleti ucriyet havle ilacı saratan, kanser e, tedavisiyle ilgili deneyler başarılı oldu. Ne kanseri? El maide, mide kanseri vel em'ail bithum ve bağırsak kanseri, yani mide kanseri ve bağırsak kanseri de başarılı oldu. Bu tedavi bithum, yani sarımsaklı bu tedavi başarılı oldu demiş. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim.